Geçeyim mi böyle?
Oraya atmış.
Yukarı doğru. Adım Hüseyin Aslan. Araçların güneş yanığından farları sararmış. Onları temizlemeye çalışıyoruz. Kimyasal madde olarak içine ilaç koyup kaynamasını sağlayıp buharlaşıp farlara şey edip temizlemesini sağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi farları temizliyor. Sıcak bir bölge olduğu için araçlarımızdaki farların güneş yanığından sararıyor. Ve biz de buna bir çözüm bulduk. Far temizleme makinesinde araçtaki far yanıklarını temizliyoruz. Farları çoğu müşterimiz masraf için değiştirmemesi için farları temizletiyoruz. Ayrıca far ücretleri pahalı diye biz de temizleme şeyi bulduk. Hem masraf olarak hem şey olarak. Ve içinde kimyasal madde var. Kimyasal maddeyle suyu içindeki kimyasalı kaynatıp buhar şeklinde fara sunuyoruz ve far temizleniyor.